Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün farklı bir ortamdan sizlere sesleniyorum. Bugün evimdeyim. Bu hafta bildiğiniz üzere sizinle yeni bir üniteye başlamıştık ve bu yeni ünitede maddenin halleri konusunu işlemiştik. Halleriyle beraber maddenin hangi halleri var, hangi halleri hangi özelliklere sahibin yanında bir de hal değişimlerinden bahsetmiştik. Şimdi sizlere evde sizin de yapabileceğiniz çok güzel ve bu konumuzla alakalı eğlenceli bir deney paylaşıyorum. Umarım severek izlersiniz. Maddenin birinci haliyle başlıyoruz. Birinci hal neydi? Maddede katılar işlemiştik değil mi? Katı maddelerin özellikleri neydi? Katı maddeler belirli bir şekli ve hacme sahip olan, sıkıştırılamayan, konuldukları kabın şeklini değil de kendi şekilleri olan cisimlerdi ya da maddelerdi. Şimdi ben katı maddeye ısı verdiğim zaman tavaya işte buz parçalarını koydum. Buz parçalarını koyduktan sonra altını yaktım. Biraz daha yükselttiğimde katı olan bu buz parçalarının yavaş yavaş eridiğini görüyorum. Burada maddenin hal değişimlerinden erime konusunu görebiliyoruz. Yani katı olan bir madde ısı aldığı zaman ne yapacak? Sıvı hale dönüşecek. Katı maddenin sıvı hale geçmesine ben erime diyorum. Bu erime olayı gerçekleştiğinde artık maddenin özellikleri de değişmiş oluyor. Yani şu şekilde, az önce biz ne dedik? Sıkıştırılamaz demiştik katılar için ama bunu bir tık da olsa sıkıştırmamız mümkün. Ya da az önce siz buzu, örnek veriyorum, bir bardağın içine koyduğunuz zaman bardağın şeklini almıyor. Ama suyu bardağın içerisine koyduğunuz zaman bardağın şeklini alacak. Şimdi burada artık sıvı halde maddemiz. Isınma devam ediyor. Erime tamamen gerçekleşti. Artık katı maddem yok. Şimdi ben bu tavanın kapağını kapatıyorum. Kapağını kapattıktan sonra bakın içeride hemen bir buhar oluşumu gözlemlendi. Yani benim sıvı olan maddem ısı aldıkça yavaş yavaş gaz haline dönüşmeye başladı. Biz bu sıvı halden gaz hale geçme olayına buharlaşma diyoruz. İkinci burada görülen hal değişimimiz buharlaşma. Peki bu tavanın kapağını kaldırdığımda bakın kapakta oluşan su tanecikleri. Burada kapakta oluşan su tanecikleri gaz maddenin tekrardan sıvı hale dönüşmesine yönelik bir örnek olacak. Bu da yoğuşma diye isimlendirilecek. O zaman burada maddenin hangi hallerini gördük? Tekrar edelim. Katı bir maddem vardı. Şu şekilde buz parçalarım vardı. Buzu erittim, sıvı hale getirdim. Sıvı halde ısıtmaya devam ettiğimde bakın Buharlar oluşmaya başlıyor. Yani suyun gaz hali. Üçüncü halimize geldik. Kapağı kapattığım zaman oradaki gaz molekülleri soğuduğu zaman, yani soğuk havayla şurayla karşılaştığı zaman tekrardan sıvı hale geçiyor. Biz de bu olaya yoğuşma ismini vermiş oluyoruz.